Herkese selamlar arkadaşlar. Hava aydınlanınca ben de hemen video çekmeye karar verdim. Sizin için bugün yine Vorarlberg eyaletindeyiz. Arabamız rampada, arabamıza doğru gidiyoruz. Hazır burada müstakil evleri görünce sizin için bunları da çekeyim dedim. Şu şekilde biraz yoruldum. Kusura bakmayın, nefes nefeseyim. Arabamız da burada. Rampamıza gidelim. Gelirken şöyle gidiyoruz. Çekiyoruz, şöyle geri geri geliyoruz. Bazen şurada araba oluyor. Sıkıntı olabiliyor. Rampamıza arabamızı çekelim, kapatalım ve yola çıkmaya devam edelim bakalım. Hadi bismillah. Şimdi arkadaşlar burada müstakil evler olduğu için buraya normalde en geç saat beş civarları falan gelebiliyoruz buraya. Ama millet uyuduğu için arabanın işte ne bileyim sesinden olsun şeyinden olsun rahatsız olacakları için saat böyle ne diyeyim yediye çeyrek kalaya kadar kimseyi şey yapmıyorlar. Yani izin yok. Aslında girebilirsiniz. Ama nasıl oluyor bu sefer? Ya bu sefer hani şikayet olur, bir şey olur. Bu sefer sıkıntı olur. Hemen arka kapağımızı da kapatalım. Bu burası alışveriş yeri, ön taraftan girişi. Şöyle işimiz bitti zaten. Şurada işte boşları yine aldım. Kapağımızı kapatalım. Ben anlamıyorum. Şurada merdiven var arkadaşlar. Bu merdiven bazen yerinden çıkıyor. Onu anlamadım. Herhalde geçtiği yer gevşemiş mi ne olmuşsa ondan dolayı sanırım. Şimdi geçelim arabamıza. Bismillah. Yolculuğumuz başlasın. Bugün biraz bu köyün içinden geçeceğim. En azından geçerken siz de bu görüntüleri izleyin. Gerçekten güzel bir köy. Ee, Vorarlberg bölgesinde Götzis diye geçiyor. Feldkirch, Feldkirch'e bağlı sanırsam. Tam net bilmiyorum, o yüzden de net bir şey de söylemek istemiyorum. Güzel, küçük bir kasaba.
Evet, Feldkirch'e bağlı tahminim. Çünkü arabaların plakaları hep e, şey Feldkirch plakalı. Şöyle adam ne güzel ev yapmış ya, vay be. Tahtadan. Buradaki evler böyle küçük tek katlı yani. Güzel herhalde ze- zenginlerin semti mi öyle bir şey mi bilmiyorum da şehrin dışına doğru. Ama şehrin göbeğine girince tabii biraz daha eski yapılar falan oluyor. Onlar biraz daha eski oluyor. Ha, bu arada gelmişken arkadaşlar bilmiyorum tabelayı görebiliyor musunuz? Dizel bir seksen altı nokta dört, süper benzin bir yetmiş yedi nokta dört, süper plus bir nokta seksen yedi nokta dört. Arkadaşlar bu zaten bu aralar her yerde yakıtlarla ilgili problemler var. Nasıl problemler bunlar işte? Bu herhalde bilmiyorum ama Rusya ile bir alakası var mı? Hani doğalgaz, petrol falan filan, Ukrayna. Hani birden zaten yükseldi. Yani önceden millet nasıl diyeyim elli liraya altmış liraya deposunu doldururken, buradan bahsediyorum. Türkiye'deki tabii ki çok farklı. Gerçi Türkiye'ye de yansıdı o yakıt fiyatları. Bakın burada da başka bir benzin istasyonu var. Bunun fiyatları öbürküsünden on sent on beş sent daha fazla. Bayağı bu burada bir seksen dokuz, iki on, iki nokta sıfır bir, bir seksen. Yani burada daha farklı bir fiyat var. İşte ne diyordum? Hani ee, elli liraya altmış liraya arabasını full tank yaparken şimdi yapamıyor. Gerçi ben kendi arabamı kendim yaptım. En son çeyrek depom vardı. Çeyrek deponun üstüne bayağı bir fiyat yükselmişti. bir seksen dokuz falan olmuştu. O zamanlar elli liraya altmış liraya arabayı doldururken çeyrek depom varken bir seksen dokuzdu. bir seksen dokuz nokta dokuzdu. Doldurdum seksen beş euro. Yani o çeyrek depo da olmasa yani yüz euronun üstüne çok rahat çıkıyordu yakıt fiyatı. E tabii ki bu da doğal olarak insanları ekonomik durumdan etkiliyor. Yani düşünün elli altmış euro fark yapıyor. E bu da az bir para değil yani. E Türkiye'dekini zaten hiçbir şey söylemiyorum. Bu arada şehrin içinden gidiyoruz. Bu arada şehri de böyle biraz bakın, buralar yeni bina da içinde var. Eski binalar da var. Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Şu anda e, kafa bantında takılı. İnşallah bu bu şekilde çekim yapmamı da beğenirsiniz. Ekstra istediğiniz bir şekilde bir çekim varsa onu da söyleyebilirsiniz. Onu da deneyebiliriz arkadaşlar. İşte ama şimdi şöyle bir şey var. Yine benzin durumuna gelelim. Ama şu son üç dört gündür yakıt fiyatlarında bir düşme başladı. Benim duyduğum yüzde yirmi oranında bir indirim falan gelecekmiş. Yani bir yetmişlere, bir altmış beşlere falan düşecekmiş ama eskisine oranla yine de otuz sent gibi bir zam olacak. Herhalde bu Türkiye'de de aynı şekilde olabilir.
Mesela şimdi en son benim bildiğim yani yirmi birlerde falandı herhalde. Yani on yedilere on beşlere düşse bence süper olur eskisine oranla. Bunu da tabii ki göreceğiz. Bakalım İnşallah düşer yani. Çünkü Türkiye'de yaşayan insanlarımız için de zor oluyor. E zaten araba vergisi fazla ödüyorlar. Zaten araba fiyatları fazla. E bir de üstüne yakıt fiyatı fazla olunca inşallah onlar için de hayırlısı olur. Bu arada bu ufak köyün, kasabanın içinden yavaş yavaş sonlandırmaya başlıyoruz. Birazdan otobana çıkacağım. Buranın ismi Götzis arkadaşlar. Çok güzel bir kasaba yani, sakin kasaba. Eğer buradan ee, beni izleyen arkadaşlar varsa altta açıklama kısmına veyahut da yorumlara yazabilirse, hani çok Türk yaşıyor mu yaşamıyor mu onu tabi bilmiyorum ama yani hani Vorarlberg eyaletinde yaşıyorlar ama bu bölgede yaşıyorlar mı onu net bilmiyorum. Yine yorumlara yazarlarsa sevinirim. Ben genelde önceki videolarımı da izleyenler de bilir arkadaşlar. Hofer marketlerine geliyorum. Avusturya'da Hofer geçiyor. Almanya'da Aldi diye geçiyor bu marketlerin ismi. Ben geceliğin işte bunların meyvelerini, sebzelerini, işte ne bileyim sütlerini, etlerini, buna benzer şey çabuk tüketilecek yiyecekleri getiriyorum. Ondan sonra boşlarını alıyorum. Geri ana depoya doğru gidiyorum. Bir de bazen ikinci tur yapıyorum. İkinci tur yaptığımda o zaman da ne yapıyorum? İşte cipsini getiriyorum. Örnek ne bileyim işte salçasıydı, ketçabıydı. İşte aklınıza ne geliyorsa böyle kuru bakliyat olarak alabileceğiniz neler varsa, işte ayçiçek yağıydı, işte şeydi, ne olursa olsun onları getiriyorum ikincisinde. Bu arada otobana çıkıyoruz. Burada böyle orman yolu gibi yoldan otobana çıkıyoruz. Arkadaşlar şu anda gerçekten açıyı bilmiyorum. Açıyı inşallah beğenirsiniz. Kendimce ayarladım ama bakalım neyle karşılaşacağız. Şimdi otobana çıktık arkadaşlar. Burada buranın bir güzelliği, bu Vorarlberg eyaletinin bir güzelliği, otobana çıkarken sağ tarafta senin hızını alman için uzun bir şerit yapmışlar. Ama bizim Tirol bölgesinde bu biraz daha kısa oluyor. Yani mecbur adam yola çıkar çıkmaz hemen solumuza çıkmaya çalışıyor. Bu da büyük araçlara ve ufak araçlara sıkıntı yaşatabiliyor.
Ama bu bölgeninki çok güzel gerçekten yani. Otobana çıkarken çok rahat çıkabiliyorsunuz ve şehrin içleri de güzel. Bir de bizim oraya göre burada fazla bir dağlık falan filan yok. Bizim oraya göre biraz daha düz bir arazi. Şimdi otobana çıktık arkadaşlar. Ana depoya doğru gidiyoruz. Yolda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum yolculuğuma. Ama ana depoya doğru gidiyorum. Bu iki üç video önce yine bu taraflardaydım. O zaman buraları anlatmıştım size. Eğer onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. İşte tüneller, sohbet, muhabbet diye. Şimdi yoldayız. Benzin yakıtlardan konuşmuştuk. Bu arada şeyle ilgili konuşmayı unuttum ben. Bu aralar aşırı derecede elektrikli arabalar piyasaya çıktı. Her marka artık, her marka artık veya elektrikli araba çıkartıyor. Yani büyük, küçük, yüksek beygirli, alçak beygirli, işte nasıl diyeyim size, yani böyle çok fazla yol gidebiliyorsunuz. Ne bileyim en aşağı üç yüz kilometrelerde falan sanırsam. Daha bu işi daha fazla büyütenler de var, işte beş yüz kilometre, ne bileyim daha sakin kullanırsan, şey kullanırsan işte altı yüz lira yedi yüz lira çıkan da vardır. Şu anda daha hiç duymadım ama kesin vardır, bir şekilde vardır. Hani ben de düşünmüyor değilim ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben e, buradan Türkiye'ye arabayla geliyorum. Tamam, Türkiye de şu anda gelişiyor. Hani elektrikli arabayı şarj etme sıkıntısı olacağını fazla düşünmüyorum. Ama kırsal kesimlere doğru gidildiğinde bu sıkıntıyı yaşama ihtimalimiz yüksek. Yol üstünde diyorum. Hani evlerin önünde sonuçta iki yüz yirmiye de takıp hani arabayı şarj edebiliyoruz. Ama benim yaşadığım şehirde elektrikli araba kullanmak mantıklı. Ama elektrikli arabalar da artık yani öyle ucuz araba da yok. Veyahut da elektrikli scooter olabilir. Hani yazın kullanabiliyorsunuz ama burada kışları yani neyin ne olacağı belli olmuyor yani. Kar yağıyor, yağmur yağıyor, dolu olabiliyor, her şey olabiliyor. Yani ona da güvenip scooter, ona benzer bir şey de almak istemiyorum. Belki ilerleyen dönemde elektrikli araba olabilir. Tabii biraz daha gelişmesi lazım. Ne bileyim işte daha fazla kilometre gitmesi lazım. Öyle diyeyim.
Yani dünya düzeni değişiyor yani. Bu bir bir daha iki yani. Bunu kimse değiştiremez. Artık yani çünkü Almanya'nın belirli e, yerlerinde zaten ana şehir merkezine girmek için e, belirli bir testlere tabi tutuluyorsunuz. Nasıl testlere tabi tutuluyorsunuz öyle söyleyeyim veyahut da. Hani bir plaketiniz olmalı. Hani arabayı teste sokuyorlar. Evet, bu arabanın egzozundan çıkan işte ne bileyim karbon monoksit olsun, öbür türlü olsun yani. Hani bunlar o şehir içine girdiğinizde o değerleri kurtarması lazım. Yoksa şehrin içine giremiyorsunuz. Tahminim bu, bu, bu gibi problemler dizel arabalarda daha çok çıkıyor. Yakında bütün şehirlerde bu şekilde olacak. Yani bu zamana sinsile yoluyla zamana yayacaklar. Belirli ülkelerin ana merkezlerinde falan bunlar hepsi yasak olacak. Bu arada güneş de aşırı derecede var. İnşallah kameraya yansımıyordur. Yansıyorsa bir on on beş saniye kusura bakmayın. E, nerede kalmıştık? E, işte belirli bir süre sonra artık bu benzinli arabalar da kalkacak. Ama tabii ki biz görecek miyiz onu, görmeyecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Bakarsınız yakında uçakları da elektrikli yaparlar. Çünkü sonuçta yani uçak da bir yakıt tüketiyor. Yani trenler, trenler zaten, otobüsler, bunlar gelişmiş ülkelerde zaten şimdi elektrikli otobüsler, elektrikli işte tramvay, ne bileyim buna benzer şeyler çok var yani. Bu Türkiye'de de gördüm, burada da gördüm. Ya dünya değişiyor. Ama benim anlamadığım şu savaşlar. Dünya değişiyor, insanlar değişmiyor. Sonuçta e, bu dünyada bizden sonra gelecek insanlar da olacak. İnşallah tabii dünyayı yok etmezsek. Hani insanlar olarak dünyayı yok etmezsek, pisletmezsek, yaşanır bir halde tutmaya devam edersek bizden sonra da çocuklarımız, gençlerimiz bunlar yaşamaya devam edecek. O yüzden de elektrikli araçlar, işte elektrikli bisikletler, elektrikli skuterlar, elektrikli otobüsler, elektrikli trenler, arabalar yoğun bir şekilde gelişmekte. Ben de dediğim gibi ben de bir tane sahip olmak istiyorum. İnşallah nasip olur. Bakalım dünyanın o güzel günlerini, her tarafın böyle ne bileyim, etrafın böyle yeşil, doğayla iç içe olan güzelliklerle dünya var olmaya devam eder. Gençlerimiz veyahut da gelecekte yaşayan insanlarımız güzelce ne dostça yaşarlar.
Arkadaşlar bundan sonraki yolda zaten gittiğim bir yoldu. O yüzden bir sonraki videoda buluşmak üzere. Ha, unutmadan aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Tüm abonelerime sevgilerimle selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.